Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hakan Sabancı Hande Erçel ile birlikte birkaç gün önce görüntülendi. Sosyal medyada tüm herkes ondan konuşmuş ve onların yan yana olan görüntüsü yeniden bir aşk yaşandı iddiasını gerçekleştirdi. Hakan Sabancı ile yepyeni röportaj hazırlamışlar. Hakan Sabancı ile Hande Erçel'in aşk yaşadığını sormuşlar. Hakan Sabancı soruları cevapsız bırakmış. Hande Erçel ise bu sorulara biz arkadaşız, böyle bir şey yok demişti ve aşk yaşandığını söylememiş. Ve böyle bir karar alıyoruz ki Hakan Sabancı ile Hande Erçel birbirleriyle sevgililer, herkesten saklıyorlar. Ve bizler de onların resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. Kendilerine mutluluk dileriz. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.